İnternet kıyameti. Bu başlık geçenlerde Türkiye'de oldukça tanınır oldu. Fakat aslı iki bin yirmi bire dayanıyor. Sözde güneş fırtınalarının artmasıyla önümüzdeki yıllarda elektrik kabloları zarar görecek ve bu durum internetle birlikte elektriğe de kalıcı hasar verecekmiş. Hep söylerim diyeceğim ama aslında arada söylerim. Kesinlikle asılsız ve mantıksız haberlere ve sözlere kimden olursa olsun itibar edilmemeli. Videoya giriş yapmadan önce kamp yapmaya gittiğim o küçük koya gittim geçen hafta. Perşembe gittim ve cuma akşamı döndüm. Normalde üç ya da dört gün kalırdım. Ama geçen bölümlerde bahsettiğim gibi orası artık yavaş yavaş halka kapanıyor. Bir gece kalıp dönmemin sebebi jandarmanın gelmesiydi. Ormanlık alan olduğu için çadır kurmak ve kamp yapmak yasakmış. Yine geçtiğimiz bölümlerde konuşmuştuk hatırlarsanız. Çadır ve karavanlardan vergi alınacak şeklinde bir yasa çıkmıştı. Kendilerine bunu söyledim ama vergi alınmıyormuş. Çadır açık kalırsa ceza yazılıyormuş. Neyse, artık yeni yerler keşfedeceğim. Kamp için de bir başlangıcı, yeni bir başlangıcın başlangıcını oluşturacağım. Video çekeceğim demiştim. Çektim ama belki de orada çadırımı son kez kuruşumun videosunu çektim. Son muydu değil miydi bunu da zamanla göreceğiz. Ama şimdi o videonun hızlandırılmış halini izleyip devam edelim. Buyurun.
Ali Desidero, Ali, Ali Desidero, Ali Desidero, Ali, Ali Desidero. Ali Desidero, Ali, Ali Desidero.
Ağacı beğenmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Hanımlar, beyler, çocuklar ve tüm insanlar. Başlangıcın başlangıcıyla zamanlar arası yolculuğun İnternet Kıyameti başlıklı altmış ikinci haftası ve altmış birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çarşambalar bitmiyor ki başlangıcın başlangıcının bile gördüğü altmış ikinci çarşambadayız. Bugün on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç Çarşamba. Bugünlerde hava sıcaklıkları tüm yurtta otuz otuz beş derece arasında seyrediyor. Elbette biraz daha altı ve üstü sıcaklıkları da görüyoruz. iki bin iki yüz kırk sekiz ve sonrasında bazılarınız ya da belki hepiniz derece nedir onu da bilmiyor olabilirsiniz. Çünkü farklı bir ısı birimi kullanıyor olabilirsiniz. Ama bizler iki bin yirmi üçte dünyanın neredeyse çoğunda ısı birimi olarak santigrat dereceyi kullanıyoruz. Elbette ısı birimlerimizi, isimlerini kimlerden ve nasıl aldıklarını da konuşacağız. Ama önce ısı kaynağımız olan güneşin bize vereceği olası tehlikeyi konuşalım istedim. İnternet kıyameti denince aklınıza neler gelir kim bilir. Benim aklıma kaos geliyor. Ama öte yandan antik çağlarda yaşayan insanlar da geliyor. Elektrik ve internet teknolojik aletlerle birlikte yok. Motorlu araba, uçak, gemi, tren de yok. Buharlı araçları bilebilirsiniz. Ama o zamanlar elektrik çoktan vardı. Pil vardı mesela. Milattan önceki tarihlere uzanan Bağdat pili. Düşünsenize, bir gün karşınızda bir haber. Şöyle yazıyor. Birkaç yıl içinde güneş fırtınaları ısısını artırarak dünyanın düzenini değiştirecek. Bu fırtınalar tüm elektrik kablolarını ve deniz altındaki kabloları da eritip veya bozup interneti ve elektriği erişilmez kılacak. Ben şunu düşündüm detaylarını araştırmadan. Yahu dedim, insana değer vermesek, kadını hor görsek, erkeği elinden her iş gelir saysak, hayvanı düşünmesek, toprağı satsak, havayı zehirlesek, suya kireç, süte su, meyveye mum karıştırsak. Tüm bunları yapsak da bizim teknolojimiz bugün için zirvede ve her an kendini aşıyor. Bugün insan etini güneşten koruyamayız belki ama bahsi geçen sıcaklık için birkaç yıl içinde o kablolara bir kılıf yaparız diye düşündüm. Düşündüm, taşındım ve bu bilgiyi mantıksız buldum. Sonra gördüm ki Türkiye'de yapılan zamlarla kafa karışsın diye ortaya atılmış, panik yapılsın diye başlığı abartılmış, bize malzeme çıksın diye içinde kıyamet geçen bir haber bulunmuş ve sunulmuş. İşin aslı şöyle. NASA'yı da özetle konuşmuştuk. Biliyorsunuz hani şu Amerika'nın sivil uzay programı ve uzay araştırmalarında kendini dünya lideri olarak tanıtan NASA vardı. İşte bu başlığı ve başlığın altındaki konuyu sözüm ona NASA iddia edip kamuoyuna duyurmuş. Ama dediğim gibi işin aslı şöyle. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'un en büyük ve en eski gazetesi olan Washington Post'ta Amerikalı bir yazar iki bin yirmi birde bu başlığı yazıyor ve bu başlık ve içeriği oldukça popüler oluyor. Yazarın söylediğine göre bu yazının bu denli popüler olması beklenmiyormuş. Ve böyle bir başlık attığı için de pişmanmış. Hoş, bu olmayacak bir şey de değil. Ama gelin görün ki kabloları parçalayacak bir güneş fırtınasının, evet evet artık söylemeliyim, insana zarar vermeyeceğini düşünecek kadar akıllıyız biz. E yani olsa da olmasa da, yaşasak da ölsek de kıyamet kopana kadar birilerimiz hep yaşayacağız. Belki dünyada, belki de başka bir dünyada. Yani internet kıyameti olursa eğer tasaya gerek yok. Adı da hazır, senaryosu da zaten hazır. Göreceğiz. Göreceğiz de şimdilik internet kıyametiyle ilgili de bunları aktarmış olayım. Artık önce gündemi, ardından da canım teyzelerimden birinin canım kızının evlilik merasimlerinden birkaç güzel anıyı görüp konuşalım. altı Mayıs'ta kız almıştık. Abdullah'a Melike'yi almıştık. Onlara da tekrar mutluluklar dilerim. Şimdi de kız verdik. Yine sizin zamanınızda evlendikten sonra kadınlar erkeklerin soyadını mı alır bilemem. Bugünlerde yeni bir yasa çıktı. Ama zamdan yangından, selden umursamazlıktan, ha bir de hala vatanı kurtardığını sananlardan kendimizi bir kurtarırsak o yasanın da netleştiğini görüp konuşabiliriz. Ama bugünlerde evlenen kadın eşinin soyadını alıyor. En azından dünyanın büyük bir çoğunluğunda. Teyzemin kızının, yani kuzenimin adı Halime. Dünyalar güzeli Halime Erpolat ve meslektaşı Mimar Enver Erdem'e öncelikle çok mutluluklar dilerim. Ama dediğim gibi şimdi öncelikle kısaca gündemi konuşalım. Efendim on bir Temmuz iki bin yirmi üç Salı günü, tarihçesine çok girmeyeyim ama bu iktidar tarafından asrın projesi denen ve Akdeniz'i Karadeniz'e bağlayan karayolunun Ordu'daki tünel bağlantısı şiddetli yağmurlarla birlikte altından geçen derenin taşmasıyla çöktü. Düşünün ki güneş fırtınası olsa bu zihinle kablolara ne olur kim bilir. Bir diğer haber, hatta iki diğer haber de Çin'den. İlki on üç Temmuz iki bin yirmi üç Perşembe günü yaşandı. iki bin on dokuz yılında yirmi beş çocuğu sodyum nitritle zehirleyen ve aralarında birinin yaşama veda etmesini sağlayan eski bir anaokulu öğretmeni idam edildi. Yani bir insanı bir insan öldürüyor. Onu öldürdü diye kanun da zanlıyı öldürüyor bugünlerde dünyada. Kanunun gücünün yetmediği yerlerde de yeraltı mı diyeyim, karanlık güçler mi diyeyim artık onlar öldürüyor. Derin devlet diyen de var Türkiye'de, mafya diyen de var Orta Asya ve Avrupa'da, çete diyen de var Afrika ve Amerika'da. Öyle işte. Çin'de yaşanan bir diğer olay da on altı Temmuz iki bin yirmi üç Pazar günü yaşandı. O gün Çin'de sıcaklık rekoru kaydedildi. elli iki virgül iki, yani kaynama derecesinin yarısından daha çok bir sıcaklık görüldü Sincan Özerk bölgesinde. Birkaç gün daha süreceği de söyleniyor. Onu da göreceğiz. Ve son haber de yine Türkiye'den. Ama seçim günü yirmi lira olan benzinin bugün otuz dört liradan fazla olduğunu konuşmayacağız. İzmir'den konuşacağız. İzmir Limanı'nı, kısaca Alsancak Limanı'nı konuşacağız. Alsancak Limanı da diğer bazı, bir takım, birçok oldukça fazla milli değerimiz gibi tahmin etmiş olabilirsiniz, satılıyor. Hem satılırsa onu da lisan-ı halle elbette size aktarırız. Ama şimdi artık Halime ve Erdem abi diye hitap ettiğim, birbirlerinin mimarları olan mutlu çiftin en mutlu mu diyeyim, artık daha mutlu günleri kesinlikle yaşayacaklar mı diyeyim, çifte kumruların düğünlerinden birkaç güzel anıyı sizinle baş başa bırakıyorum. Ve sonra kapanış için küçük bir sürprizle yine burada olacağım. Ama öncesinde son haftada Türkiye'yi gururlandıran bir haberi vereyim. Biz onları filenin sultanları olarak tanıyor, öyle anıyoruz. A Milli Kadın Voleybol takımımız iki bin yirmi üç Milletler Ligi finalinde Çin Milli Kadın Voleybol takımını üç bir yenerek şampiyon oldu. Teşekkür eder, tebrik ederiz. Şimdi kısaca mutlu günlerine şahit olalım.
Ve yine buradayım. Dün de çok sevdiğim asker arkadaşlarımdan biri geldi Antalya'dan İzmir'e. Hazır gelmişken kendisinden güzel şivesiyle ya da şivesiz Türkçesiyle artık nasıl rahat hissederse sizlere birkaç söz söylemesini isteyeceğim. Lütfen buyur Abdurrahman. Diğer ismi de Yiğit.
Türk askerinin kahramanlığı.
Evet Abdurrahman, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyi misin öncelikle?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Heyecan var mı?
Var.
Neden var ki? Ne yapayım, film çekmiyoruz ya.
İlk defa yapıyorum. İyi. Ya ilk defa yapıyorum.
Cesur abi.
Alışkın değilim böyle şey.
<laughs> Değil mi? Az heyecan oluyor değil mi insanda ister istemez?
Aynen aynen kardeşim.
Hep için kameranın karşısında kim geçse bizde de olsun madem, olmasa ayıp olur yani.
Evet tabii ki.
Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Antalya'dan buraya geldin.
Evet.
Nasıl yolculuk?
Güzel geçti. Gece yolculuğu. Serindi tabii ki.
Rahat, yollar boştu.
Evet, boştu.
Kaç kilometre oradan buraya?
dört yüz kırk
Sen kaç saatte geldin?
beş saat yavaş.
Ha. Peki senden şöyle bir şey isteyeceğim. Öncelikle şimdi biz bu videoları biliyorsun ki iki bin iki yüz kırk sekiz yılı ve sonrasına e, taşıyoruz e, konuşma diliyle.
Evet.
Öncelikle biraz kendinden bahsedip sonrasında hayatınla ilgili bize anlatmak istediğin şeyler varsa ve en sonunda iki bin iki yüz kırk sekiz yılı için senden söylemek istediklerim varsa birkaç söz almak istiyorum. Sendeyiz.
Tabii ki.
Kendinle başlayabilirsin mesela.
Antalya Kaş'tan geliyorum. Seninle de askerde tanıştık iki bin on iki yılında. O zaman tabii ki o zamandan beri bir arkadaşlığımız devam ediyor.
İyi ki tanışmışız.
Kardeşliğimiz devam ediyor.
Ne mutlu size.
Tabii ki. Yani çok şükür istediğim zaman geliyorum, görüyorum. Ara- Ama sen de geleceksin yani.
Vallahi eksik olma gerçekten, iyi ki varsın yani.
Eylül'de düğünüm var biliyorsun.
on Eylül iki bin yirmi üçte.
Tabii ki.
Evet.
İki ay sonra.
İnşallah evet.
Yani iki yüz yetmiş beş yıl sonra bunu izleyecekler. Aman yarabbim, o zaman da düğün varmış. Vay efendim. Değil mi? Ne değişik şeyler yani.
Belki o zamana farklı şeyler olacak.
Tabii. Aa, iyi dedim bak, harika bir yaklaşım.
Daha başka şeyler olacak. Tabii ki.
Ha?
Günümüz her gün geçti değişiyor.
E, peki evleneceğin eşinin ismini alabilir miyiz?
İsmi Seher.
O Seher hakkında bize bir şeyler anlatır mısın?
Anla anlatayım.
Seher'i bize nasıl tanıtırsın? iki bin iki yüz kırk sekiz yılına ve bugün hatta bizi izleyen insanlara da.
Sevgi, aşk gerçekten olan bir şey. Ben bunu iki bin yirmi bir yılında anladım.
Seher'e bak istersen.
iki bin yirmi bir yılında anladım. Daha öncesinde hani sorsalar böyle bir şey yok diyordum. Gerçekten e, insanın kalbinin atışını değiştiren, hayatını değiştiren insanlar varmış. Karşılıksız, beklentisiz bir ömür aynı yastığa baş koyabileceği. Ben bunu tattım, güzel bir duygu. Çok da memnunum, iyi ki tanımışım. iki yılın, üç yılın sonunda hayatımızı birleştiriyoruz. Öyle bir karar aldık. İyi ki tanımışım. Çok şükür yani bugünleri gördük. iki bin yirmi bir yılında tanıştık. üç ay sonra benim doğum günümdü. Bu zamanlara geldik ama hiç kolay olmadı. Çok zorluklar çektik. Önümüzde bir sürü engeller oldu. Sevginin, aşkın temeli de bu değil mi zaten? En büyük zorlukları beraber birlikte aşmak. Biz kalpten inandık. İyi günde, kötü günde. Nikah memuru soruyor ya, varlıkta yoklukta. Biz hepsine tamam dedik. Bütün engelleri aştık. Bugünlere geldik. Bunları ileride çok güzel anılarla anacağız. İleride izleyecekler de tabii. Kaç...
iki bin iki yüz kırk sekiz.
Hah.
Bugün izleyen sağ olsun, eksik olmasın dostlarımız da var.
Evet. İyi ki geldim. Şimdi Eylül'ün onunda düğünüm var. iki bin yirmi üç.
Evet, kesinlikle iyi ki geldin.
Dedim son kez bir geleyim. Artık evleniyoruz.
Son kez olmaz.
Başımız, ay başımız bağlandığı için. Hani evet, evet.
Ha, şu an artık birlikte geleceksiniz.
Şimdi tek başıma hür bir geleyim dedim artık.
Artık balayla balayla bekleriz.
Şimdi artık eskisi gibi kafam estiği zaman gecenin bir saatinde çıkıp gelemeyeceğim yani.
Yani <laughs> eşim izin vermiyor. Çocuk viyaklıyor. <laughs>
Tabii ki. <laughs>
Hadi bakalım hayırlısıyla inşallah.
Peki iki bin iki yüz kırk sekiz yılı ve sonrasına neler söylemek istersin? Bugünden yarına neler anlatmak istersin?
Ne gibi?
Ne istersen?
İnsanları sevin. Dünyayı sevgi kurtaracak. Her şey karşılıklı değil. Bir insanı sevmeden önce iç dünyasına bakın. Kişiliğine bakın. Karakterine bakın. Dünyayı sevgi kurtaracak gibi.
Kurtarır mı sence?
Kurtarır yani.
Ama kötülük hep vardı ki be kardeşim.
İyilik hep kazandı ama.
Hani nerede?
Tabii ki de.
Hani nerede? Biz kaybettik ya bugün.
Biz kaybettiğini sanıyoruz.
Ha öyle mi?
Tabii ki.
E, eninde sonunda, işin sonunda biz kazanıyoruz. Yolun sonunda kazançlı.
Tabii ki. Bu dünya böyle zaten. Kötüler de var, iyiler de var.
Bence
Hmm.
Önemli olan
yaşadığımız sürece, sağlıklı olduğumuz sürece, yani bütün işlerimizi yapabildiğimiz sürece.
doğru yolu seçebilmek, inandığın yoldan emin adımlarla gidebilmek. Bir de böyle kendi kafana göre sağlam bir hayat arkadaşı bulursan değme keyfine.
Seher'in seni, se-, senin Seher'i bulduğun gibi.
Tabii ki.
Halime'nin Erdem abi, Erdem abinin Halime.
Aynen öyle.
Melike'nin Abdullah'ı ve sayamadığımız diğer tüm çiftleri. Ve annelerimizin, babalarımızın.
Evet.
Hele benim gibi bu kadar seçici bir insan böyle hani hayatımda ilk defa bir insana karşılıksız, çıkarsız, menfaatsiz.
Yani bizi karşılıklı mı seviyorsun?
Yani biraz.
E tamam.
<laughs> Yani seyir olmasa olmaz diyorsun.
<laughs> Vallahi.
Yani sevgiler sadece aşk üstüne kurulu değil. Arkadaşlık sevgilileri de var mesela. Ben bizim aramızdaki seninle sevgi anlatılmaz.
Tabii ki eş.
Keza kaç yıl oldu? Canımız istediği zaman gelip görebiliyoruz. Bir bardak çayına dört yüz kilometre feda olsun.
Üstüne geldik.
Gerçekten öyle.
Bunu ayakta alkışlayalım.
Evet, kesinlikle.
İyi ki varsın.
Gerçekten iyi ki varsın.
Son olarak eklemek istediklerin var mı?
Siz de, siz de iyi ki varsınız. Ağustos'un yedisinde doğum günüm var. Ağustos'un yedisinde nikahım var. Doğum günü hediyem.
Ay hadi bakalım.
Aldığım en güzel doğum günü hediyesi olacak.
Allah mesut mutlu etsin.
Hadi bakalım inşallah.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağlıklı uzun ömürler olsun.
Amin, amin inşallah.
Kısa bitip geçme, geçmesin inşallah.
Kaym olduysa affola, sürçülisan ettiysek acemiyim. Biraz heyecanlıyım.
Aa dur, onu, onu birazdan birlikte söyleyecektik. Ne kadar güzel söyledin.
Evet.
Son olarak Az önce de son demiştim ama bu son olsun. Eğer daha da konuşmak istiyorsan tabii ki bütün zamanlar senin olsun da.
Tabii ki.
Mesela diyelim ki ömrümüz yeterse şöyle bir on beş yirmi yıl sonrasına diyelim, daha da uzun olabilir. Şu an mesela kendinle ilgili ne söylemek istersin ki o zaman acaba baktığında ben o zaman böyle miymişim demek istediğin bir şey var mı şimdi kendine?
Geçirdiğimiz her bir gün bir gün öncesinden ders çıkartıyoruz. Ufak tefek hatalarımız oluyor. İleriye dönük değil de geçmişe bakarsam yani evet ufak tefek yaptığım hatalar var. Keşke şunu yapmasaydım dediğim ama bunlar böyle imkansız, affedilmesi zor hatalar değil. İşle ilgili, hayatla ilgili, arkadaşlıklarla ilgili. Çok şükür ama hayatımdaki verdiğim en doğru kararlardan bir tanesi de Seher oldu.
İyi ki Seher de sen de varsınız.
Evet, babam arıyor. Al.
Ha, alo, iyi akşamlar Şerafettin amca, nasılsınız? Teşekkür ederim. Şu anda video çekiyorduk, tam da üstüne aradınız. Hatta şöyle ben hoparlörü alayım, sizlerin sesini de duyalım videonun içerisinde.
Tam konuşuyordu.
He.
Nasılsınız, durumunuz nasıl?
İyi Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Vallahi çok teşekkür ederim. Şu an Abdurrahman, annem, babam, ben sizi duyuyoruz. Evet.
Merhaba, nasılsınız?
İzmir'den sevgiler, selamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Artık hepinizi bekleriz bir gün. Gelin yani böyle aile bağı beraber olur.
İnşallah bir Çeşme'de teyzem var, oraya gideceğim bir gün. Hanımla beraber bir çay içip geçeceğim Allah izin verirse.
Çay olmaz böyle. Çayla kendini kurtaramazsın yani böyle.
Sen de buyurun, sizler de buyurun gelin.
Biz geleceğiz, biz düğünde hayırlısıyla güzel çiftler birleşsin, düğünlerinde oradayız.
İnşallah, inşallah bekleriz.
Oldu.
Nasılsınız, iyi misiniz Şerafettin abicim?
Sağ ol, sağ ol. İyiyiz Allah'a şükür. Sizler nasılsınız yine?
İyiyiz vallahi, çok teşekkür ederiz. Yiğidimiz burada, oğlumuz gelmiş çok şükür. Çok güzel video çekiliyordu, tam üstüne aradınız siz de.
He, bir şey söyleyecektim, iyiydi de ondan aradım.
Heh.
E, tamam ben vereyim, vereyim Şerafettin amca, dur.
Özelse kapatalım sesini.
Tamam, tamam amcacığım, hadi.
Çok selam
E,
Hadi
söyleyin.
ellerinizden öptüm.
hürmetler, Antalya'ya selam, saygılar.
Gidelim. Aleyküm selam. Bizlere de çok selam. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, güle güle.
Baş göğsüne hayırlı akşamlar.
Şerafettin amca Abdurrahman'la özel konuşacakmış ve o yüzden Abdurrahman gitti. Onun yerine ben söyleyeyim. Sürçülisan ettiysek affola. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.